Dini bayramlar. Merhaba çocuklar, benim adım Efe. Size dini bayramlarımızdan söz edeceğim. Ramazan ve Kurban bayramları ülkemizde kutlanan dini bayramlarımızdır. Bayramlardan önce alışverişe çıkılır. Bayram hazırlıkları için ihtiyaçlar alınır. Bayramdan önce misafirlere ikram etmek için börekler, tatlılar, dolmalar yapılır. Özellikle de biz çocuklar aldığımız bayramlıkları dolabımıza asar, bayramın gelmesini sabırsızlıkla bekleriz. Ben bayramdan önceki gece, yani Arife gecesi erkenden yatağa girer ve uyurum. Çünkü hemen sabah olsun isterim. Bayram sabahı erkenden kalkar, bayramlıklarımı giyerim. Bayram sabahı çok neşeli oluruz. Herkes en güzel kıyafetlerini giyer. Bayramlarda büyüklerimizi ziyaret eder, ellerini öperiz. Büyüklerimiz de biz küçüklere hediyeler verir. Bayram ziyaretlerinde dargınlar barışır, küskünlükler sona erer. Dini bayramlarımız birlik ve beraberlik duygularımızı güçlendirir.